Merhaba AOG.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Neredeyiz? Kadir'in çok sevdiği yerdeyiz. <laughs> Kurban pazarındayız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani bu videoyu izledikten sonra pazar günü, bu pazar bayram var.
Evet, bu pazar Kurban Bayramı birinci günü değil mi?
Biz de pazar birinci günü, cumartesi arefe günü, pazar kurban bayramı birinci günü.
Pazar mı? He.
Biz de dedik ki şu kurban fiyatları nedir? Bu pazarda neler dönüyor?
Neler olmuş, neler bitiyor.
Pazarlıklar nasıl oluyor?
Evet.
Ne bitiyor? Oranın bir inceliklerine gireceğiz. Neredeyiz bu arada? Adana'da Gürsel Paşa'da.
Evet, kıyı boyundaki o kıyı boyu dedikleri yerdeki kurbanlık alandayız şu an.
Yani Adana'nın en canlı pazarlarından bir yerdeyiz diyebiliriz yani.
Evet. Ya böyle nasıl diyeyim, böyle stand stand kurulmuş işte bazıları.
Aynen. Sanki yöresel lezzetler gibi yöresel koyunlar var burada bu arada.
<laughs> Evet.
Konya'dan gelen var, Sivas'tan gelen var.
Ta Adana içi olan var, farklı farklı şehirlerden her yerden gelen abilerimiz burada tabii.
Adana içi olan var, dışı olan bir şeyler var.
Herkes.
O zaman hadi böyle bir stand stand gezelim bakalım. Belki bir şeyler pazarlığa, polemik, molemik, kavga, dövüş bir şeyler yaparız yani.
Bakalım böyle güzel bir pazarlık <laughs>
<laughs> İyi hadi bakalım gezelim.
Hadi görüşürüz.
Dayıcım kolay gelsin.
Dayımın yanındayız. Dayıcım nereden geldin? Buralı mısın? Dışarıdan mı geldin?
Biz aslen buralıyız da bunlar Yozgat Boğazlıyan'dan getirdik.
Yozgat'tan geldi bunlar.
Evet.
Maşallah. Kaç tane var abi? Şu yan tarafta senin herhalde.
Bu tarafta benim, bu karşısı da benim.
Karşısı da.
200 taneye kadar mal getirdik.
200 taneye kadar. Of maşallah.
En pahalı koyunun hangisi şu an? En toklu, en etli koyunun hangisi şu an?
En etli koyunum şu an benim 3 numara satıldı o. 98 kilo geldi.
98 kilo.
Evet.
Fiyatları nasıl gidiyor dayım? Ne kadar oluyor? Yani bu benim bildiğim kadarıyla belediyenin bir açıkladığı bir kilo rakamı var.
Şimdi belediyenin açıkladığı rakam halka zarardır aslında. Yani halkı yanıltmaktır. Ben açık ve net söylüyorum. Bugün bir kurum, herhangi bir kurum olursa olsun açıklama yaptığı zaman, bugün benim elimde bu mallar kaldığı zaman en azından 10 lira, 20 lira, 30 lira aşağıya alacağım desin ki bana bu açıklamayı yapsın.
Evet, senin de elinde ama.
Yani benim elimden bu mal kaldığı zaman bana 270, Adana 250 açıkladı. Bu mal benim elimde kaldığını farz et, benden 220'ye alacak mı ileride?
Evet.
Alamayacağına göre yani kesinlikle açıklamasını biz kabul etmiyoruz. Biz şu an 230'a veriyoruz. Açıkladı 270 lira. Yani 230'dan veriyorum ben.
270 lira açıkladı. Sen 230'dan
Pazarlık yaptı mı kaçtan veriyorsun? Sıkı pazarlıkta.
Ya o da çok çok 5 liraya 10 liraya indiririz yani, yapacak bir şey yok.
Peki emekli alabiliyor mu emekli? Durum nedir?
Vallahi emekliye Allah yardım etsin.
vallahi dayıcığım.
Emekliye Allah yardım etsin. Zor. Emeklinin kesmesi zor.
En düşük fiyatlı koyunu şu an kaç bin TL olarak geçiyor dayım sende? Öyle kilo usulü falan değil de mesela en düşük
Ben de en düşük şurada var 8.000 liraya gene var bende.
8.000 liraya yine var sende.
8.000 liraya gene var.
Ondan ne kadar et çıkar mesela?
20 kilo civarı et çıkar. 20 kilo, 18-20 kilo, yalan olmasın.
20 kilo.
Tatmin olması için yani bugün bir gariban bir kurban kestim diyebilsin yani.
Evet, aynen öyle.
Yoksa yaşı tamam, yaşı güzel, yaşı kurban olur ama 20 kilo da bugün kime dağıtacak, kime bırakacak, Allah yardım etsin.
Doğru söylüyorsun dayı.
Bir koyun en azından 30-35 kilo gelmesi lazım ki tatmin olsun.
Tatmin olsun.
Burası 8 bin lirayla 14-15 arası gidiyor bura.
8 ile 14-15 arası.
Evet, burası da 15'ten 20 arası gidiyor.
15 ile 20 arası gidiyor orası da. Dayıcım hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oğlum bu ne maşallah.
Oha, şu kurbana bak.
<laughs> Oha.
Bu arada Karapınarlı İbo'nun yeri. İbo abi sen misin?
Konya Karapınar abi.
Gel yaklaş, gel mikrofona yaklaş.
Geçebilirsem geleceğim de beni bırakmıyorlar.
<laughs> Abi senin kurbanlar biraz büyük gibi he?
Abi benimki 4X large.
4X large.
He.
Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı işler olsun.
Allah'a çok şükür, siz nasılsınız? Merhaba abim benim, hoş
İbo abi sen misin abi?
İyidir.
geldin benim.
Memnun oldum abi. Konya'dan mı getirdin bunları?
Konya Karapınar'dan geldik abi. Biz 5-6 senedir yaklaşık aynı yerimizdeyiz.
Konya.
İnsanlar memnun kaldığı için sürekli arıyorlar kurbana 1-2 ay kala. Biz de geliyoruz.
Burada geliyorsun.
İşimiz bu.
Satışını yapıyorsun, geri gidiyorsun.
Aynen öyle, ekmeğimizi arıyoruz, buralara geliyoruz.
Abim en kilolu koyunu getirsene şu kameraya.
Nasıl getirsin <laughs> bu nasıl?
En kilolu koyunumuz 140 kilo abi.
140 kilo.
Kilo.
140 kilo.
Getirsene be.
Getirebilir
O da tesadüf burada işte, getiririm tabii, gösteririm size.
Getirebilir misin? Hani göster bakayım.
140 kilo.
Dostlar 140 kiloluk koyunu göreceksiniz. Oo, dana gibi, dana gibi.
<laughs> Bu koyun değil ya, bu şey olmuş artık.
Bak abim benim bu mal 140, 142 kilo abi.
<laughs> Gel.
Kadir sırtlasana be.
142 kilo.
Ha.
Ben bunu nasıl sırtlayayım dayı, ben Seyit onbaşı mıyım ben? 142 kilo.
Sen sırtlayabilir mi bunu?
Seyit onbaşı da zorlar gibi görüyorum ben bunu.
Sen sırtlayabilir mi abi bunu?
Maşallah.
Abi ben hiçbir tarafını zırt.
Maşallah.
Bunu ne yapacağız bak.
Bunda kaç kilo billur vardır?
<laughs> Bunda bayağı bir billur var.
Abi bunda var bayağı, bu 10-12 kilo var.
Cinsi de mi?
Bu satıldı mı?
Şunun bu satılmadı abi daha. Bu müşterisini bekliyor, sahibini.
Ne kadar bu?
Bu şu anda 35 bin lira abi.
Maşallah.
Maşallah.
Ha.
Ama
Sen bunu neyle besledin abi? Nasıl sallanıyor şuna bak. Neyle besledin sen bunu?
Abi bu çok yem yedi. Çok masraf ettik biz bunlara. 2 yaşında daha bu hayvan.
masrafı da var.
Diyelim ki bunlardan elinde kalan oldu.
2 yaşında.
Ne yapacaksın sen?
Abi biz sürekli ticaret yaptığımız için elimizde kalanın da pek önemi yok yani. Kesiyoruz, etini gönderiyoruz İstanbul'a. Rıdvan takıştı bak boynuzuna.
Sizi de mi göstereyim? Alın.
Ha. Vallahi abi fiyatlarımız malına göre değişiyor. 20'den başlıyor 35'e kadar hayvan var. Ama bu sene milletin bütçesi çok kısa.
Evet, onu sorayım. Ya da sen açıklanan bu belediyenin verdiği fiyattan sen memnun musun?
Abi 250 açıkladı belediye. Memnunuz tabii ki ama işte müşteriler pek bütçesi kısa milletin.
Milletten mi para yok?
Çekmiyor yani.
Cinsi de farklı herhalde abi.
Abi bu bizim Konya'nın Karapınar'ın özel merinosu. Oraya has bir cins yani bu.
He.
Merinos halı değil miydi ya?
Merinos. <laughs>
<laughs> Ne bileyim oğlum ben Merinos'u duymadım ki.
<laughs> O mesela şey, normalde bizim aldıklarımızın kuyruğu şöyleyken ama onların kuyruğu falan farklı.
Evet, evet.
Kuyruğu farklı evet.
Nereden geldin onu söyle abi.
Biz burada oturuyoruz abi, Adana'da, Anadolu 19 Mayıs mahallesinde.
Adana. He, 19 Mayıs'ta.
Aslen memleketimiz Urfa.
Urfalısın.
Urfalıyız. Urfalı'nın çok özelliği var abi. Başlık parası ya da süt parası. Evet. Bundan 2 sene önce süt parası vardı, başlık parası vardı. Allah'a çok şükür toparladım, biriktirdim.
Hala var mı ya bu oralarda?
Hala da var.
Vallahi ama.
Ben şimdi şunu söylemek istiyorum abi. Ben başlık paramı biriktirdim, evlendim. Elhamdülillah çok şükür. Sıra oğlumda.
Oğlun da.
Kısmet olursa inşallah.
Elinizi öper. 11 yaşında oğlum var. Şimdi onun için mücadele edeceğim.
Maşallah.
Onun başlık parasını biriktireceğim.
Kaç?
15-16 yaşında bizim Urfa Arapları erkekler evleniyor abi.
He. Az kalmış.
Öyle yani.
5 kurban, 5 kurbanı kalmış.
Az kaldı. İşte şimdi piyasa konusunda biraz işler kırgın. İnşallah düzelirse ben oğlumu Allah'ın izniyle evlendireceğim.
Fiyatlardan memnun musun?
Yok, memnun değiliz abi bunda.
Hiç memnun değilsin değil mi?
Değiliz abi. Niye diyeceksin? 21 milyar yer parası verdik. Geçen sene 6 milyar.
21 milyar. Burayı böyle şey yapmak için he, belediyeye para mı veriyorsun sen?
Sadece şura 21 milyar abi. Evet. Şura 21 milyar. Sadece bir yer. Ben 3 yer tutmuşum 63 milyar.
Oo.
Vallahi billahi.
Sen ne kadar başlık parası verdin yengeyi almak için?
Maşallah.
Süt parası verdim. Önce başlık dediler 150 milyar. Her şey bana ait. Beyaz eşya, ceyiz, meyiz. 48 milyar sadece süt parası verdim. Ya dedim annemden bu kadar süt mü içtin 48 milyar? <laughs> Vicdansızın kızı. Allah için yani.
Evleneli ne kadar oldu? Kaç sene oldu? Sorma sahip evleneli.
Abi. 3. sene oldu abi.
E senin 11 yaşında oğlun var.
O önceden hikayem farklı abi. Ona da girmeyek.
Hikaye çok farklı.
He, o hikaye uzun abi.
Hayda. Tamam. Ona girmeyek.
Oraya girmeyek.
İslam'ın hikayesi farklıdır.
Ona girmeyek.
Evet abi.
Lan bu adam 200 milyar para verdi, bak kaçıyor. Vallahi billahi billahi.
Ah.
200 milyar verdi, 200 milyar.
Abi ben evlendim, boşandım ya. Eski eşim o yüzden.
Ben 45 verdim.
Dayının parası var. Bu adam gariban ne yapsın lan? 200 verdi.
Şimdi konuşmaya gerek abi. Siz bana sorun, ben yardımcı olayım. Ben bugün...
Dayı biz nereye düştük ya?
Evet abi.
Bak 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 anası bak bak.
Birazdan kız alıp kız satacağız ha.
Allah'ına bir yandan 200 milyar verdin değil mi Allah için?
Heh. Ne için ben? Gel bir yaklaş gel.
Sabi?
200 dur dayıma da mikrofonu getireyim dur.
Dur. Bu tosuna verdi. Bana.
Vallahi mı?
Evet. Vallahi bana evlendi.
Eniştesi olur.
Sen evlendin.
Evet eniştesi.
200 milyar para verdi, 200'ü gördü, bir küpe verdi.
Buyurun. Helal olsun dayım. Bile iki tane de bilezik vermiş. Yazık günah değil mi şu garibana? Bak hele ya.
Yok mu alkış İbrahim abi?
Var var.
Bravo.
Helal olsun. Senin gibi enişte nereden bulacaklar?
Dayı doğru ile abi.
Evet. Evet abi.
Dayıcım. Ha.
Geri dönelim İsa abimize.
Şimdi geri dönelim. Gelin abi buyurun.
Şimdi senin en kilolu malın hangisi?
Emrin. Evet abi.
Burada mı diğer taraftan var mı burada?
Sattım abi, işaretledim 130 kilonun üstünde.
Şu üstünde Ali yazan mı?
Evet bak o var ya büyük olan.
He, maşallah.
Hani nerede lan?
Kaç kilo?
Onu verdim.
Üstünde Ali yazıyor. Mavi yazısı.
He, şu arkada.
130 kilonun üstünde abi.
Ha, şurada şurada.
130 kilo üstünde.
Göster onu baba, bir dakika gel. Gel abi. Ben bir dakika gel.
O bana dövmesin bizi o.
Oğlum, canım oğlum, sana sesleniyorum. Biricik oğlum Halil'im. Yarın büyüdüğün zaman bunu izleyeceksin. Senin baban senin için çabaladı. Ama Allah razı olsun babam da benim için çabaladı. Beni ev sahibi yaptı.
Allah razı olsun amcamdan.
Elhamdülillah çok şükür. Ev sahibi yaptı, evlendirdi, askere gönderdi, sermiye verdi, araba aldı. Çok şükür elhamdülillah. Bu erkek koç.
Maşallah.
Maşallah iyi sallanıyor ha.
Ben bunun ismini ne koydum biliyor musun abi? Behlül.
Behlül.
Oo.
He.
Bihteri kim bunun?
Bihter de burada ama onu bıraktı gitti abi.
Abi bir tane orada bak. Bu tarafta.
<laughs> Asıl işin doğrusunu söyleyelim abi.
Behlülü Bihter hepsi var ha.
Gerçekten bu ciddi bir hikayem var benim. Ben başlık parası biriktirmek için 4-5 sene uğraştım. Ciddi söylüyorum.
Maşallah.
Vallahi billahi 4-5 sene uğraştım.
Zor abi.
Eskiden mesela şimdi süt parası nedir bilin abi? 250-300 milyar.
250-300 milyar üstünde.
Vallahi 2 sene 3 sene önce
Evlenemiyoruz artık abi. Vallahi evlenemiyoruz.
Ha,
erkek...
Aha, isyan ediyor adam,
gençlerin sesini duyun, gençlerin sesini.
Ben önceden bile söyledim, dedim bu başlık parası, süt parası
isyan ediyor.
Bu gence seslenmek
kalksın abi ya. Vallahi kalksın, nereye kadar?
Evet, bu videoyla seslenelim, kaldırın şunu
Vallahi kalksın. Kaldırın
Konuş abi
ya.
ya.
vallahi ya.
Ben çalıştığım miktarı hesapladım, 10 sene sonra evleniyorum.
Biz halkımıza bu
10 sene sonra başlık parasını biriktiriyor.
10 sene sonra.
videoyu bir dakika dur abi.
Ekonomisinden dolayı.
Bu videoyu izleyen ablalarım, kardeşlerim, abilerim, yegenlerim hepinize sesleniyorum. Yorumlara siz de gelin. Bize hak verin. Haklı mıyız, haksız mıyız? Başlık parası kalksın mı, insin mi, çıksın mı? Bir şeyler söyleyin.
Kalksın kalksın.
Urfa Büyükşehir Belediyesi gelsin bu. Urfa.
Vallahi
Hepsi gelsin.
Hepsi gelsin.
Urfa gelsin, kim gelirse gelsin.
Hepsi.
Allah razı olsun abi benim.
Evlendirme dairesi herkes buraya gelsin.
Allah razı olsun.
Adana'da 140-130 fiyatlarımız belli.
İsmi niye Fenerbahçe?
Abi ismim niye Fenerbahçe? Fenerbahçeli olduğum için, sevdiğim için 35 yıldır bu Fenerbahçe'yi bırakmıyorum abi.
Ali Koç'a benziyorsun ha biraz.
Tabii ben Ali Koç'a benziyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Doğma büyüme Adanalıyım, Urfa Arabıyım. Bu sektörde hemen hemen amcalarımın sayesinde 7-8 senedir onların etrafında gezerek, dolaşarak ben bu mesleği öğrendim.
Maşallah.
Allah razı olsun abi.
En kilolusu hangisi burada? Böyle her gittiğimiz yerde böyle en kilolusuna bak.
En kilolusu şu Mehmet abi, onu gösterir misin abi?
Aha bu mu?
Evet abi.
Kaç çıkar bu?
Bu hemen hemen
Aman aman.
Kadir boynuzlasın seni, ne yaparsın lan?
85 90 çıkar abi.
Ben o 90 çıkar.
85-90 çıkar abi. Ben kilosunu 230-240'tan veriyorum. Ama dost sıkı pazarlan dost işi olursa yine 230 abi.
Sıkı pazarlıkla.
Evet, burada tartımız da var. İlk önce kendini tart, sonra gel koyunu tart.
Pazarlık olacak mı? Kendim tartılabilir miyim?
Tabi tabi kendini de
Sen niye tartılmıyorsun?
Tartılayım hele ya, bir tartılayım hele.
tartabilirsin. Sıkıntı yok.
Öyle olmaz. Önce müşteriyi tartıyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ondan sonra.
Ondan sonra koyunu veriyoruz.
Aynen o şekilde.
Sen fiyatlardan, belediyenin açıkladığı fiyatlardan memnun musun abi?
Belediyenin açıkladığı fiyatlardan memnun muyum? Asla memnun değilim. Çünkü hani bizi kurtarmıyor. Sonuçta önümüzde bir süreç var. Yani geleceğimiz var. Şu an kiracıyım mesela.
Ev sahibi bana 6 aydır oturmuşum. Ev sahibi beni işten çıkartacak. Çünkü param çıkışmıyor. Ben burada çobanım.
Evet.
Çıkışmıyor. Gerçekten de çıkışmıyor. Yani bu süreçte şu an ev kiraları da olmuş 70 bin, 100 bin mahalle köşelerindeki evler. Üflesen yıkılacak.
Aynen öyle.
Yani ben bugün belediyenin açıkladığı bu fiyat beni aşıyor. Yani gelmiyor yani. Satamıyorum. Satışımız sürmüyor.
Satılmıyor.
Kurtarmıyor.
Kurtarmıyor.
Emin ol.
Emeklerin gelip sadece burada fiyat sorup gidiyor.
Fiyat sorup ve gitmesi var.
Yani ben sadece dışarı çıkıp hava almaya geldim diyor. Şu şekilde de esniyor. Hava almaya geldim. Gezinip zaman geçirmeye çalışıyorum diyor. Emekli bunu diyor. Ama genç geliyor veya öğretmen geliyor, doktor geliyor, avukat geliyor.
Sana bir soru soracağım.
Tabii.
Bir kişi geldi.
Evet.
O işte.
<laughs> O suç değil.
Koyunun iyi olup olmadığının dışarıdan neresine bakarak anlayabilir? Bir müşteri geldiği zaman koyunun ilk neresine bakmalı?
Dışarıdan neresinden bakarak anlayabilir. Sırtına, şu şekilde sırtına.
Ne anlayacak buradan?
Bu
Şu etine.
Şöyle aldığı zaman he.
dış daha arkasına. Tabii tabii şuraya.
Kemik gelmeyecek, et gelecek.
He.
Et gelecek, kemik gelmiyor.
Et gelmeyecek. Şey et gelecek, tamam et gelecek.
Et, evet et gelecek. Zaten et gelmiyor, yiyemiyoruz bile, et bile yiyemiyoruz.
Başka?
Dişlerine baksın, gözüne baksın. Boy
Dişine nasıl? Kadir bir baksana bir.
Ben düşüne dayı ben nasıl bak.
dişler gel bak, gösterim Kadir abi.
Gel, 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 dişine bak.
Bak Kadir abi bak. Görüyor musun abi? Gencecik.
Daha süt dişi burada.
Diş fırçasına macunu getir. Yanaştır.
He.
Temizledik.
Ya bu arada bizim Kadir'in de dişi ağrıyor. Kerpeten falan var mı burada?
Ha, var var, hemen şu
Tabii abi.
Bak oğlum bak kaç gün.
kelpet.
Gelsene bir getirsene. Abi bir dakika dur,
Bak dur
Kerpeten burada var.
kerpeten getirsin de.
hele kardeşim. 2 gündür 3 gündür benim dişimi çektirmeye çalışıyorum. Benim dişim
Hemen şuradan
Tamam da yerindeyiz adamlar.
Hangi dişin abi?
benim 20'lik dişim
bir tane kelpeten var.
Tamam
çıkıyor.
20'lik diş abi. Bu işin
biliyorlar adamlar.
Ya o adam ne?
içindeyim.
Adam koyun satıyor. Niye benim dişimi
Abi
Yok şimdi
çektiriyorsun şu an burada?
bunların da dişi
dişini biliyor işte.
Yok.
çekiliyor abi. İnsan dişi de çekiliyor. Sadece ses telleri yok abi bunun.
Heh. Tamam o müşteri.
Müşterimiz de geldi.
Sana şimdi şey söyleyeceğim.
Hemen bilgilenelim.
Tabii.
Bunların kaç mesela ne kadardır bunlara bakıyorsun sen? Ne kadardır bunların cefasını çekiyorsun?
Abi bunlar rahat bir 8-9 ay oldu alalı.
Hemen 8-9 o yayının.
Hemen hemen 70-75 kilo aldık şu an, en ufağı 85 kilo falan geliyor.
Evet.
Yani içinde var bir 110-105 kilo olan da var. O satılmış ama. En büyüğünü 85 kilo 90 kilo diyorlar üstüne. Ha, müşterilerimiz geliyor burada.
O şekilde.
Evet. Kira veriyorum. 20 bin lira kira veriyorum. 21 milyar.
Geçen sene 6 milyar.
21.
Evet.
Evet
Bu sene
Geçen sene 6
geçen sene 6'ymış, bu sene
21 milyar.
milyar, şu an 21 milyar.
21 oldu.
Yani fayans değil, karo değil. Toprağa, öleceğimiz yere para veriyoruz. 20 bin lira. Bir tane daha koyun satamamışım.
Bir de şimdi
3 gündür buradayım. Bir tane koyun satamamışım.
3 gün oldu. Daha kaç gün daha buradasın?
Vallahi Kurban Bayramı'nın sonuna kadar buradayız.
Kurban Bayramı'nın sonuna kadar.
Evet.
Sen bayram da yaşayamıyorsun.
Ben bayram yok abi.
Ya bayram.
Bize bayram yok.
Bayramı bunlarla yaşıyor.
Tövbe.
Üstüne bir de buradan senden 21 milyar para alıyor ama üstüne bir yer bir de sana kapalı bir yatacak kalacak yer bile veremiyor yani.
Kesinlikle.
Oğlum otel mi burası Kadir?
Ya tamam da 21 milyar para veriyorsun.
<laughs> Yattığım yer burası. Şu gördüğünüz yattığım yer.
Biraz bir para değil yani, burada kaç 28
Şurada yatıyorum.
Tabii ya.
oturan var. Her birinden 21 alsa sadece buradan 5 lira 60 lira.
Şuraya belediyenin yapması gereken Şantiye ortamı, konteynerler.
Konteyner olabilir, evet.
Evet, konteyner olabilir.
Konteyner olabilir yani.
Evet, buradan sesleniyorum. Şantiye ortamı, konteynerler.
Çok
olursa çok güzel olur.
Abi, villa da güzel.
Ya biz ekmeği bulamıyoruz, sen villadan bahsediyorsun. <laughs> Vallahi ya biz satışımızı yapamıyoruz. Bırak yatacağımız bir yer olsun. Dört parmağım koptu.
Belki sana birini bulur.
Şu an dört parmağım koptu. Kapatamıyorum bunlar gibi.
Nasıl ya?
Dört parmağım koptu. Yani çalışamıyorum.
Sen böyle yapamıyorsun.
Yapamıyorum.
Allah Allah.
Fizik tedavi de gördüm ama bütün yani şeyim bu kadar. Ama ki parmaklarımdan her biri birer buçuk ikişer santim damarlarım hepsi koptu.
Geçmiş olsun.
Aynen bu sektörde bu işi yaptığım için yani ister istemez her türlü kazalar oluyor.
Ben de satırı vurarken buram kesildi.
Ete vuruyor geri dönüyor.
Evet.
Ete vuruyor geri dönüyor.
Ete vururken dönüyor.
Allah göstermesin orayı yani.
Geçen sene.
Bu işin zorluğu da bu abi.
Bu işin zorlarını isterseniz budur. Bakın kapatamıyorum.
Abi Ben de buraya vurdum.
şu şekilde.
Buraya da 13 dikiş atıldı. Satırla vuruldu.
Kasapların %99'unda yara var.
Kilomu merak ettim. Abi dedi ki tartılmadan bileceğim dedi.
Tabii.
Nasıl bileceksin?
Ben seni tartacağım.
O adam her gün koyun. <laughs>
Benim tahminlerim 93 kilo.
Yok ya.
93 kilo. Kemiklerin iri, göbeklerin de var.
Etim var mı benim?
Et de var.
Biraz göğüs de var.
Sıkıntı yok. Onlar da yeterli.
<laughs> Hadi o zaman tartılak.
Tahmin ediyorum. Tahminlerimin arkasındayım.
İyi mi oldu şimdi? Kapatıyorlar bir de Kadir bak.
Abim az önce de koyunu tartıp bildi.
Kaçarsın falan kapatma.
Evet.
Kapattılar onu.
Görmedim, bakmadım. 93 kilo.
Hani?
Arkadaşlar şöyle.
Lan şaka yapıyorsun.
Dur ben deydim, bekle dur bekle. Hop.
92,5.
92.4.
Ne oldu?
Tamam 600 gram.
Net bildi.
600 gram bilemedin.
600 gram da az önce su içti.
Hayır, ne oldu da orada bir hata oldu işte.
Bilmiyorum ki. Kilo verdim bence yani.
Terledi o.
Terledim ben.
Gönül isterdi ki her evde çocuk başına kurban kesmek. Ama maalesef ev ekonomisi ve bütçe nedeniyle bir tane bile kesemeyeceğiz. Zorlanıyoruz yani.
Ya yapma.
Şu anda pazarlık yapacağız.
Allah'ın izniyle keseceksin. Allah'ın izniyle.
Senin gayretinle bize yardımcı olacaksan Biz bunu keseceğiz Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Kaç tane açtın ağzını?
Abi 16,5'a sayarım abi ben.
Sen bir de bir şey söyle dayım. Hadi bakayım.
13 lira veriyor.
Aha! Aha! Kızıştı ortalık, kızıştı ortalık.
Peygamber pazarlığı yapacağız ya.
Abi ben senden 3,5 yer mi istiyorum ben?
Kolumu da fazla yazma.
Koyun gibiyim şu an.
Kolumu da fazla sallama. Kolumu
Baba al sana 16 lira olsun.
Aha 16 dedi.
Dayıcım sen biraz fedakarlık yap, sen de biraz daha
Yo 16 lira.
Vallahi biraz düşünmem lazım ya.
Abi daha ne düşüneceğim kurban olayım baksana kuzu alıyorsun abi, bir yaşındaki kuzuyu alıyorsun.
Tamam. Kilosu ne kadara denk geliyor 16 derse?
Kilosu 135'e 235'e geliyor aşağı yukarı. Yani. Ha, yani belediyenin kestiği Bu 70, 72.
Kaç kilo geliyor ki bu?
Baksana dayı
Abi sırf et yani. Bunda bak işkembe yok. Ben daha yem yedirmemişim bu hayvana.
Ne yedi dayı? Ne yedi bu?
Aç abi ya. Şimdi yemi döksem var ya saldırır vallahi. Kurt.
Ha ben de hiç yem yemedim.
Öyle değil.
Yemiş ya, beslenmişler ya.
He, beslemişler.
Adam kendine bakmamış, koyunlara bakmış.
He, değil mi?
Lütfen.
Yani
Bak, bu koyun nerenin koyunu?
Anlamak
Nerenin?
Kangal abi.
Sivas Kangal.
Sivas Kangal.
Ama harbi et geliyor ha bak.
Abi,
Ben koyundan iyi anlarım Kadir.
<laughs> Sen bayağı iyi.
Harbi iyi.
Abi sana gerekeni yapmışım. Vallahi gerekeni yapmışım ben sana.
Aha.
15,5. Ver daima salla.
Hadi bakalım.
Allah bismillah salla.
Salla.
Ya dur bir ya.
Dayım da sıkı pazarlık yapıyor. Şu güzel kardeşimin gözlerinin, güzel gözlerinin altına birazcık daha düşerek değil mi dayım?
Ben 25 sene kurban sattım burada. Gazi Paşa'nın içinde.
25 sene Gazi Paşa'da maşallah dayım.
Şimdi oraya adam sokmuyorlar. Alo diyorlardı, gönderiyorlardı. 150 koyun satıyordum ben. Şimdi Ne koyun alabiliyoruz ne satabiliyoruz.
Maşallah. Abicim bu arkadaşlar YouTube çekmeye gelmiş ya.
Evet.
Bunların hatırı içinde hiç benimle pazarlık etme, sana 15 bin lira al.
Aha, aha, hadi bakalım hayırlı olsun. 15 hayırlı olsun, hadi bakayım.
Getir işaretli abi. Ben sana gerekeni yapmışım abi. Bakma bu YouTube'cu arkadaşlar gelmiş diye. Öyle dediler diye ben sana akşam akşam. Ha.
Kadir durduk yere sevaba girdik, gördün mü?
Vallahi kesemedik de.
Abi ya işte sizin sayenizde 15'e saydık. Daha ne olsun.
Memur musun emekli misin dayım? Ne durum ne?
Yeni emekli ettiler abi.
Vallahi mı?
40 lira maaş alırken 18 milyona beni talim ettiler. 42 sene çalışmışım.
Dayım o konuya O konulara birazcık daha girersek hepimizi buradan alırlar.
Yakışır mı abi?
Boş ver. Bizi kurbanlık diye keserler. Boş ver.
Ne yapacaklar? Acı gerçek bunlar abi.
Değil mi?
Açıkla sayamaz. Abi yani 40 milyon maaş alan bir adama eğer 18 milyondan maaş bağlıyorsa denizden çıkan balığı karaya çıkartırsa ne olur? Ölür. Sistem böyle.
Öyle bir şey var mı ya? Kilo 200 milyona gidiyor. 200 milyona.
Doğru söylüyorsun
Şu toklu mal 200 bin lira var mı ya? Yazık günah, emeğimize yazık. Vallahi billahi emeğimize yazık. Mahvolduk.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun baba.
Kaç hayırlı oldu? Kaç?
14 lira, 14 lira.
14. Vallahi mı?
Yanında çay beleş.
Ben de çay.
Da beleş.
Çay da beleş,
Sebil. Bizde sebil. Suyumuz var, çayımız var, yemeğimiz var.
Benim niye yok Kadir?
Ben aradan aldım abi, hakkını helal.
Kadir seni de satacak herhalde.
Öyle bir sarılınca, öyle bir sarılınca ben de satacağım.
Baş tacısın.
Eyvallah abim benim. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun baba tekrardan. Allah kabul etsin inşallah. Baba Allah kabul etsin.
Oğlum Kadir biz koyunculuğa mı başlasak lan, ne yapsak?
Vallahi ben çayımı da içtim ben.
He.
Afiyet şeker bal olsun abi.
He vallahi biz bundan sonra koyunculuğa başlayacak abi. İki tane pazarlık, iki tane pazarlık oldu baksana.
İki tane oldu.
He.
Yok mu başka alan?
Su. Yemek.
Yok mu başka alan?
Yatacak yeri yoksa yatacak
Gelin. Neredesiniz?
Videoya özel kilosu 150 lira.
Öyle deme, bizi dedirtme.
Köprüleri de geçtin, köprüleri de geçtin.
Kampanya, ben de kampanya abi. Kampanya şöyle dartacak.
75 kilo geliyor, 73 kilo geliyor, 74 kilo geliyor.
10 tane alana bir tane bedava.
Bak millet bazıları ne diyor biliyor musun? Dişi mi? Hayır.
Aşağı bak.
Ben de erkek baba, erkek toklu.
Şuna bak.
Görüyor musunuz? Toklu.
Buldum.
Takma makma değil, millet demesin
Gördük gördük.
Yaparsa İbrahim abim yapar.
takma. Orijinal.
Neyi?
Söyleyeceğim.
Kaç para biliyor musun?
He.
15 lira abi, 15 lira.
En kilolu koyun tartıya gidiyor şu an.
Bak püf noktasını biliyor. Bak oradan yakalayınca.
He. Bakalım kaç kilo çıkacak.
Gel.
124 kilo.
124.
123.8.
123.8.
Maşallah.
Maşallah.
Oradan buraya getirdiğimiz için zayıfladı.
<laughs> He.
Allah aç, daha yeni geldi. Hayvan aç.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Elimizden geldiğince her yerimiz koyun oldu. Efendime söyleyeyim. Koktuk, güzel bir koktuk.
Zor iş ama ya.
Zor iş yani.
Zor iş. Gerçekten zor iş.
Elimizden geldiğince pazarlıklara dahil olduk vesaire, muhabbetlerini dinledik. Şimdiden herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Mutlu, huzurlu, ailenizle, sevdiklerinizle geçirdiğiniz nice bayramlar olmasını diliyorum.
Oğlum kebap yemeye çağırın lan. Yazın alta bir yere de gelin biz de kebap yemeye gidelim.
He aynen ya.
Bir kebap yiyek ya.
Kestikten sonra şey yapak.
Bir kebap yiyek ya burada.
Şu 20'lik dişine bir bakın hele.
Ya sen o 22 düşen son yumruk atıp kıracağım ağzımın içinde ya.
Ama ağrıyor diyorsun, ağrıyor diyorsun.
Çektirmeyeceğim onu kardeşim.
Tamam ağrıyor diyorsun.
Çektirmeyeceğim onu ya. Allah Allah.
Tamam okey. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi...
Yok abi aman diyeyim abi çekelim.
Aha bak adam çekiyormuş bak ya.
Yok yok.
Ha.
Yok yok. Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında görüşelim. Kanala abone olursanız da bize faydası çok büyük olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.